Tribünün Gözünden Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni konseptimiz Tam Saha Stres'le sizlerleyiz arkadaşlar. Bu konseptimizde takımların yönetim kurulu yönetimleri, başkanları, teknik ekipleri, sportif direktörleri, futbol yapılanmaları hakkında taraftarları üzen gelişmeleri, taraftarların beklediği futbolu bir türlü veremeyen takımlarda, veren takımları överek, vermeyen takımlara neden olduğunu göstererek, konuşarak sizlerle buluşturmak istiyoruz. Tam Saha Stres konseptimizde sizler de çektiğiniz eleştirileri yahut tuttuğunuz takımı eleştirmek yahut övmek için çektiğiniz videoları kanalımızla iletişim kurarak bizlere gönderebilirsiniz. Bizler de sizlerin bu videolarını, bu bölümlerini yayınlayabiliriz. Arkadaşlar Tam Saha Stres'e Fenerbahçe ile başlamak istedik. Çünkü yapılan transferler, harcanan para, oluşturulan takım ve teknik direktörle bu sezon için büyük bir hayal kırıklığına doğru giden Fenerbahçe ile taraftarların girdiği stresi biraz daha yönetim, teknik ekip ve futbolcuların da girmesini istediğimiz için biraz daha tribüne katkı yapmak istediğimiz bu bölümde sizlerleyiz. Arkadaşlar Fenerbahçe yaz transfer döneminde Süper Lig'in en iddialı ekibini kurdu. Başkanıyla, sportif direktörüyle oluşturan takımla biz bu yıl şampiyon olacağız, şampiyonluk geliyor nidalarıyla sezona başlandı. Ama geldiğimiz noktada Fenerbahçe bu hedefinden giderek uzaklaşmış durumda. Peki önce Fenerbahçe Ali Koç ve yönetim kuruluyla başlayalım. Ali Koç Türk futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir maddi yardımda bulundu. Bir para hibe etti. Yaklaşık en son benim bildiğim 100 milyon dolar civarında bir para Fenerbahçe'ye hibe edilmiş durumda. Maddi anlamda daha iyi yerlere gelmesi için. Fakat Ali Koç'a getireceğimiz bir eleştiri burada. Ali Koç ilk özellikle bu yıla kadar arkadaşlar daha önce yönetim kurullarında bulunsa da başkanlık için bir tecrübe kazanması lazımdı. Fenerbahçe ilk iki yıl bunun sancısını çekti. Özellikle Damien Comolli zamanında yapılan çok yanlış hamleler, futbolun direkt Damien Comolli'ye emanet edilmesi, Damien Comolli'nin anlaşmalı bulunduğu menajerlik şirketine bağlı oyuncuları Fenerbahçe'ye katarak yıldız süsüyle takıma getirmesi, bunun Ali Koç'a geliştireceğimiz en büyük eleştirilerden bir tanesi. Yani Ali Koç ilk yıl Damien Comolli zamanında çok yanlış işler yaptı. Comolli'ye çok güvendi. Philip Cocu'yu, daha sonra Koeman'ı, daha sonra Ersun Yanal'ın teknik ekiplikten gönderilmesi ya da teknik ekibin artık biz yapamayacağız, artık Fenerbahçe'ye zarar veriyoruz, gidelim demesinin en büyük sebepleri Ali Koç'un Damien Comolli hatasıydı. Ve gelelim yönetim kuruluna. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin yönetim kurulu çok zayıf. Futbolu taraftarlık Duygularıyla, hisleriyle yönetiyorlar hala. Özellikle futboldan sorumlu Selahattin Baki ve Kemal Danabaş'ın her maç sonucu çıkıp tamam olabilir, yani saha dışı etkenler olabilir dedikleri gibi belki hakemlerden yana, VAR protokolünden yana bu en son Hawkeyes belki de gerçektir. Fenerbahçe'ye çok zarar vermiştir. Arkada bir operasyon vardır Fenerbahçe'ye. Fakat Fenerbahçe'nin son Gençler Birliği mağlubiyetinde ligin son sırasındaki ve bugüne kadar ligin en kötü futbol oynayan takımına bile futbolunu hiçbir şekilde empoze edememiş, baskı altına alamamış bir takıma bile çıkıp hala VAR çizgilerine, hakemlerine, futbolda hala bir yapılanma var konuşulması artık taraftara gına getirmeye başladı. Tamam, bunlar olabilir ama Fenerbahçe sahada her şeyini yapar. Ruhunu ortaya koyar, taraftarlar, tribün çok lezzet alır futboldan ama olmaz. Bir şekilde önüne bir etken, bir sıkıntı konulur Fenerbahçe'nin, anlarız. Ama yöneticiler her maçtan sonra çıkıp saha içi sanki her şey çok mükemmelmiş gibi saha dışı etmenlere devamlı sallayınca bu da artık kabak tadı vermeye başladı. Selahattin Baki, Kemal Danabaş, hukuktan sorumlu Alper Pirşen keza. Yani Fenerbahçe Max Kruse davasında Ali Koç'a sen büyük kumar oynattın diyen Alper Pirşen demiş ki hukuksal olarak biz her şeyde haklıyız. Elimizden geleni yapacağız. Biz 10 milyon euroda tazminat alacağız Max Kruse'den. Nasıl sonuçlandı dava sonra? Fenerbahçe Kruse'ye para ödemek zorunda kaldı. Arkadaşlar böyle yönetim kurulu önümüzdeki seçim Ali Koç seçim var. Fenerbahçe Ali Koç karşısına ben kimsenin çıkacağını sanmıyorum. Fakat futbolda başarı isteniyorsa yönetim kurulunun baştan aşağı değişmesi lazım. Yani bir iki telefonla iş halledebilecek yönetim kurulu üyelerinin gelmesi lazım. Yani Fenerbahçe'nin önceki yönetim kuruluna bakıyoruz. Şimdikilere baktığımız zaman Fenerbahçe yönetim kurulu çok geri seviyelerde. Dediğimiz gibi tamam saha içi her şey doğru olur. Saha dışı etmenlerle Fenerbahçe'nin önüne bir sıkıntı, bir problem, bir operasyon konulabilir. Belki de konuyordur. Ama bu aşamalara gelmesi için önce takımın çok iyi olması lazım. Selahattin Baki, Kemal Danabaş takım çok mükemmelmiş gibi çıkıp her hafta bunları söylemesiyle bu iş olmaz. Yani gerçekten olmaz arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin artık Ali Koç'un da buraya bir el atması lazım. Önümüzdeki dönemde tekrar başkanlık düşünüyorsa yönetim kurulunu baştan aşağı değiştirip çok güçlü, dediğimiz gibi bir iki telefonla iş halledebilecek yönetim kurulu üyeleri olması lazım. Mesela diğer takımlara baktığımız zamanki durumda Fenerbahçe Abdurrahim Albayrak var mı Fenerbahçe? Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Taraflı tarafsız bahsetmiyorum. Biz gayet realist ve radikal bir şekilde bakıyoruz. Fenerbahçe'nin yok öyle bir şansı. Emre Belözoğlu sportif direktör, Emre Belözoğlu yönetim kurullarından çok daha üst iş yapıyor. Acun Ilıcalı yönetimde değil. Fenerbahçe'nin yönetim kurulu, tüm yönetim kurulunu Ali Koç dışında toplayın arkadaşlar. Bir Acun Ilıcalı etmez bence Fenerbahçe'ye yaptığı yardımlar doğrultusunda. Yani Fenerbahçe'nin yönetim kurulu çok zayıf. Bu zihniyetle başarı niye gelmiyor? Bu zihniyetli insanlar yönetim kurulunda çoğaldığı zaman taraftarlık hisleriyle, duygularıyla sıkıntılarda, eleştirilerde bulunduğu zaman bu iş olmaz. Önce yapının değişmesi lazım Fenerbahçe'de. O yüzden futbolu gerçek manada bilen, tamamen liyakata dayalı yöneticilik nedir, nasıl yapılır, kimlerle konuşulur, takıma, teknik ekibe nasıl yardımcı olur, sportif direktöre nasıl yardımcı olur? Önce bunları çözmesi lazım. Fenerbahçe'nin mesela basketbol şubesinde Obradovic'den sonra Kokoşkov geldi. Basketbol şubesi yönetim kurulu Sertaç Komşuoğlu sanırım şu an yönetici o. Yani bu çok Gherardini de var tabii. Çok yanlış hatalar yapılmadı. Basketbol yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama futbolda mesela hiç böyle değil. Yani yönetim kurulunun futboldan sorumlu yöneticilerin kesinlikle değişip gerçekten liyakata dayalı sistemi bilen teknik ekibe, takıma yardımcı olması gereken isimlerin gelmesi lazım. Emre Belözoğlu, Ali Koç sportif direktörlüğe çok inandığı için arkadaşlar Emre Belözoğlu'nu sportif direktör yaptı. Transfer başarısında gördük ki Emre Belözoğlu takdire şayan işler yaptı. Fakat sportif direktörlük sadece transferden yapmakla, transferden sorumlu olmakla olacak bir iş değil arkadaşlar. Samandıra'nın tüm sorumluluğu sizde. Emre Belözoğlu bunun için daha çok tecrübesiz. Tamam, çok iyi transferler yapmış olabilir ama yöneticilik, Samandıra'nın hakimiyeti, sportif direktörlük şubesi çok daha farklı bir şube. Emre Belözoğlu bu yönetimde çok başarılı oldu mu? Başarısı sayılmaz. Yönetim kuruluna göre çok daha üst seviyede başarılı. Ama zamanla olması lazım. Emre Belözoğlu'nun bu konuda ben çok yanlış bırakılmasını mantıklı bulmuyorum. Yanına getirilen Selçuk Şahin, Mehmet Aurelio mesela Volkan Demirel, abilik artık müessesesinin Fenerbahçe'de başarı isteniyorsa son bulması lazım arkadaşlar. Volkan Demirel Fenerbahçe için çok büyük işler yapmış olabilir. Ama hocalık geçmişi, mazisi ne kadar ki? Erol Bulut'a ne kadar yardımcı olabilecek ki? Hocalık olarak ne tecrübesi var ki? Siz oraya Mehmet Aurelio'yu, Volkan Demirel'i yardımcı hoca olarak getirdiniz. Selçuk Şahin'i idari direktör olarak getirdiniz. Yani bunları düşünmek, sormak lazım. Volkan Ballı mesela, şu an ben Volkan Ballı'nın herhangi bir şekilde takım üstünde sözü olduğunu düşünmüyorum. İlk geldiği zaman Ersun Yanal dönemi mesela Samandıra'yı bir toplamıştı. Ama şu an ben o profilden uzak olarak görüyorum. Keza gelelim takıma. Arkadaşlar takım kurulu birkaç sıkıntıları vardı. Çok komplike bir takım var Fenerbahçe'nin. Muadili her mevkinin muadili var. Ama takımdaki bir takımdaşlık olgusu yüksek ama takım ne oynayacağını bilmediği için savruk görüntüler veriyordu. Ve bu şu anda lige de yansıdı. Takım bir oyun oynamak istiyor. Teknik ekip farklı bir şey söylüyor bence ve bu artık Fenerbahçe'ye zarar vermeye başladı. Radikal kararların alması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak Erol Bulut. Evet. Sezon başı konuşmuştuk. Bize sizin yaşınız genç, futboldan ne anlarsınız diyen yorumcu abilerimiz, televizyonda çıkıp Erol Bulut güzellemesi yapan insanlar ne oldu?
Soruyorum size, ne oldu? Çıktınız hepiniz geçen Gençler Birliği maçından sonra istifa istifa demeye başladınız. Erol Bulut'un Fenerbahçe için yeteri kadar büyük bir teknik adam olmadığını biz sezon başı söylediğimizde sizin yaşınızdaki futboldan ne anlarsınız dediniz bize. Erol Bulut'un teknik direktörlük repertuarı Fenerbahçe'ye yetersiz. Anadolu'da hala Fenerbahçe gibi büyük bir takımın nasıl oynaması gerektiğini bilmiyor dediğimizde, en azından birkaç yıl daha tecrübe kazanıp başarıların üstüne Fenerbahçe'ye gelmeli dediğimizde bize karşı çıkanlar ne oldu arkadaşlar? Erol Bulut'un olmayacağını biz sezon başında söyledik size. Son videomda da söyledim. Analizlerde Süper Lig videomda açıp izleyebilirsiniz. Şampiyon olsa dahi yollar ayrılmalı dedim. Ne oldu? Yani tamam, bir yaşa kadar gelmişsiniz artık, saygımız sonsuz, büyümüşsünüz. Kanallarda, dijital mecralarda çıkıp konuşuyorsunuz ama adınızla konuşuyorsunuz. Futboldan anlamadığınızı artık herkes biliyor. Şimdi yine soruyorum. Ne oldu Erol Bulut seviciliğiniz? Erol Bulut Guardiola'ydı, Klopp da hani. Ne oldu arkadaşlar? Erol Bulut'a da ben çok yüklenmek istemiyorum. Çünkü asıl hata onu buraya getirenler de kesinlikle ve yeteri kadar yardım etmeyenler de. Takım başarısız olduğu zaman sadece Erol Bulut'a yazmaz. Ali Koç'a da, yönetim kuruluna da, takıma da, Emre Belözoğlu'na da yazar. Sezon başı verilen sözler başarısızlıkta biz elimizi taşın altına koyarız diyen isimler sezon sonu hangi yüzle ne şartlarda Fenerbahçe taraftarlarına bir şekilde ikna edecek, sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe şahsi fikrim ben şampiyon olursa çok şaşıracağım bir evreye geldi. Bakalım ilerleyen bölümlerimizde görüşmek üzere. Tam Saha Stres'in bu haftalık sonuna geldik. Bizimle kalın, biz size güzel içerikler sunmaya devam edeceğiz.